Cemre Yaz'la Radyo Tiyatrosu'ndan merhabalar, hoş geldiniz. Bir zamanlar askere yazılmış bir delikanlı vardı. Cesur biriydi. Kurşun yağarken cephede hep ön taraftaydı. Savaş boyunca her şey yolunda gitti ama ateşkes ilan edildikten sonra ordudan ayrıldı. Yüzbaşı ona nereye isterse gidebileceğini söyledi. Oğlanın anası babası ölmüştü. Evi barkı yoktu artık. Bunun üzerine ağabeylerinin yanına vararak onlardan tekrar savaş çıkana kadar kendine bakmalarını istedi. Ama ağabeyleri vicdansızdı. Seninle ne yapalım ki? Sana ihtiyacımız yok. Kendi başının çaresine bak, dediler. Askerin tüfeğinden başka bir şey yoktu. Onu omzuna asarak yollara düştü. Derken koskoca bir fundalığa vardı. Etrafını daire şeklinde çevirmiş ağaçlardan başka bir şey görünmüyordu. Üzgün bir şekilde yere oturarak kaderini düşünmeye başladı. Param kalmadı, elimde bir zanaatim de yok. Savaşmaktan başka bir şey de bilmem. Artık ateşkes ilan edildiğine göre kimsenin bana ihtiyacı kalmadı. Herhalde açlıktan öleceğim diye düşündü. Birden bir hışırtı duydu ve dönüp baktı. Karşısında yeşil ceketli, iri yarı tanımadığı bir yabancı durmaktaydı ve adamın bir ayağı sakattı. Senin neyin eksik biliyorum ben, dedi adam ve ekledi. Senin paran da olacak, malın, mülkün de. Ama önce hiçbir şeyden korkmadığını kanıtlaman gerekiyor. Yoksa paramı boşa harcamam ben. Bir asker hiçbir şeyden korkmaz diye cevap verdi oğlan. İstersen beni bir dene. Hemen, dedi adam. Arkana bak. Asker dönüp baktı. Karşısında koskoca bir ayı vardı ve homurdanarak üzerine yürüyordu. Dur, biraz burnunu gıdıklayayım da bir daha homurdanama diyen asker silahını omuzlayarak ateş etti ve ayıyı burnundan vurdu. Hayvan olduğu yere çöktü, bir daha da kımıldayamadı. Cesurmuşsun ama benim bir koşulum daha var. Onu yerine getirmelisin, dedi adam. Dünya evi mutluluğumu sarsmasın da, dedi asker. Şimdi karşısındakinin kim olduğunu anlamıştı. Yoksa böyle işlere girmem. Kendin göreceksin diye cevap verdi yeşil ceketli adam ve ekledi. Bundan böyle yedi yıl boyunca yıkanmayacaksın. Saçını, sakalını ve tırnaklarını kesmeyeceksin. Tanrı'ya dua da etmeyeceksin. Kabul ediyorsan sana yeşil ceketimi vereceğim. Yedi yıl sırf bunu giyeceksin. Bu yedi yıl içinde ölürsen bana kavuşmuş olacaksın. Hayatta kalırsan serbest olacaksın ve ömrün boyunca zengin olacaksın. Asker içine düştüğü durumu düşündü. O zamana kadar yüz kere ölümle karşılaşmıştı. Onun için cesareti ele alarak bu teklifi kabul etti.
Bu yeşil ceketi giydikten sonra ne zaman elini cebine atsan avuç dolusu para bulacaksın dedikten sonra da ayının postunu yüzdü. Bu senin palton olacak, aynı zamanda da yatağın. Sadece bunun üstünde yatacaksın, başka bir yatakta değil. Şeytan sonra sıvışıp gitti. Asker ceketi giydi, elini cebine atar atmaz ihtiyacı olan şeyleri buluverdi. Sonra ayı postunu giyerek yollara düştü. Başına hiçbir şey gelmedi. İlk yılı şöyle böyle geçirdi. Ama ikinci yıl bir canavara benzedi. Saçları neredeyse bütün yüzünü kapladı. Sakalı keçeden, parmakları hayvan pençesinden farksızdı. Suratı öyle kirliydi ki çiçek hastalığına yakalanmış da derileri soyulmuş gibiydi. Onu gören kaçıyordu. Oysa kendisi hep fakirlere para dağıtıyor ve onlardan yedi yıl boyunca ölmemesi için kendisine dua etmelerini istiyordu. Çok iyi para verdiği için her gittiği handa kendine yatacak bir yer bulabildi. Dördüncü yıl bir hana vardı. Ama hancı ona oda vermek istemedi. Hatta ahırda bile yatmasına izin vermedi. Çünkü atlarının ürkmesinden korkuyordu. Ama ayı postlu elini cebine atıp da bir avuç dolusu altın para verince adam ona evin arkasındaki ufacık kulübeyi gösterdi. Hanının adı çıkmasın diye de kimseye görünmeyeceğine dair ondan söz aldı. Ayı postlu akşamları hep tek başına oturdu ve yedi yılın dolmasını bekledi. Derken yandaki odadan bir yakınma duydu. Çok yufka yürekliydi. Kapıyı açıp bakınca yaşlı bir adamın başını elleri arasına almış ağlamakta olduğunu gördü. Ayı postlu ona yaklaştı ama adam yerinden fırlayarak kaçmak istedi. Ancak insan sesi duyunca sakinleşti. Ayı postlu tatlı dil dökerek derdini anlamaya çalıştı. Adam servetini yitirmişti. Kızı ile birlikte aç kalmıştı. Hancıya ödeyecek parası yoktu. İster istemez hapsi boylayacaktı. Bütün derdin buysa ben de yeterince para var diyen ayı postlu hancıyı çağırarak parasını ödedi. Sonra da yaşlı adamın cebini altınla doldurdu. Yaşlı adam dertlerinden kurtulunca minnettarlığını nasıl kanıtlayacağını bilemedi. Benimle gel dedi ayı postluya. Benim kızlarımın hepsi dünya güzelidir. İçlerinden birini beğen ve istersen onunla evlen. Bana yaptıklarını duyunca herhalde karşı çıkmayacaktır. Gerçi biraz acayip görünüyorsun ama o seni yola sokar. Bu teklif ayı postlunun hoşuna gitti ve adamla beraber yola çıktı. En büyük kız onun görünüşünden o kadar korktu ki bir çığlık atarak oradan kaçtı. Ortanca kız hemen kaçmadıysa da onu tepeden aşağı kadar süzdükten sonra nasıl insana benzemeyen biriyle evlenebilirim? Bir keresinde buraya insan diye geçinen tıraşlı bir ayı gelmişti. Kürk palto ve beyaz eldiven giymişti. O bile bundan daha iyiydi. Hani sadece çirkin olsa ona alışabilirdim dedi. Ama en küçük kız şöyle dedi. Babacığım, seni dertten kurtardığına göre bu iyi bir adam olmalı. Madem beni ona sözledin, o zaman sözünde dur, dedi.
Ne yazık ki o sırada ayı postlunun yüzü kirden ve saçlarından gözükmüyordu. Yoksa bu sözleri işitince nasıl canı gönülden güldüğü fark edilecekti. Parmağındaki yüzüğü çıkararak ikiye böldü, yarısını kıza verdi, diğer yarısını kendine sakladı. Kıza verdiği yüzüğe kendi adını, kendisininkini de kızın adını yazdı ve ona bu yarım yüzüğü iyi saklamasını rica etti. Sonra vedalaşarak daha üç yıl dünyayı gezmem gerek. Geri dönmezsem özgürsün. O zaman anla ki ben öldüm. Ama Tanrı'ya dua et de yaşayayım dedi. Zavallı kız o günden sonra hep siyahlara büründü. Ne zaman nişanlısını düşünse gözleri dolu dolu oldu. Ablaları ise hep onunla alay etti. Dikkat et, ona elini uzattın mı bir pençe atar dedi büyük ablası. Küçük ablası, ayılar tatlıyı sever, dikkat et, senden hoşlanırsa seni yer diye dalga geçti. Sakın onun sözünden çıkma yoksa böğürür dedi büyük ablası. Düğün neşeli geçecek çünkü ayılar iyi dans eder diye tamamladı küçük ablası. Genç kız sustu ve söylenenlere pek aldırış etmedi. Bu arada ayı postlu bütün dünyayı dolaştı. Bir kıtadan öbür kıtaya gitti. Kendisine dua etmeleri için fakirlere para yardımında bulundu hep. Yedi yılın dolduğu son gün yine o etrafı ağaçlarla çevrili çalılığın olduğu yere gitti. Çok geçmeden bir rüzgar uğuldadı ve karşısına şeytan çıktı. Ona hırçın hırçın baktı. Sonra eski ceketini fırlatıp atarak yeşil ceketini geri istedi. Ona daha sıra gelmedi. Önce beni güzelce temizle bakalım dedi ayı postlu. Şeytan ister istemez gidip su getirdi, onu yıkadı, saçlarını taradı ve tırnaklarını kesti. Oğlan tam bir asker gibi oldu. Eskisinden daha yakışıklıydı. Şeytan gönül rızasıyla oradan ayrıldıktan sonra delikanlı rahatladı. Şehre indi ve kendisine çok güzel kadife bir ceket aldı. Dört ata koşulmuş bir arabaya binerek nişanlısının evine gitti. Kimse onu tanımadı. Baba onu yüksek rütbeli bir subay sanarak kızlarının bulunduğu odaya götürdü. Büyük ve ortanca kızın arasına oturtturdu. Kızlar o zamana kadar bu kadar güzel ve yakışıklı bir erkek görmemişti. Ama nişanlı kız onun karşısına geçmiş, gözlerini yerden kaldırmadığı gibi tek kelime konuşmuyordu. Sonunda baba oğlana kızlarından birini verebileceğini söyleyince iki kız yerlerinden fırlayıp odalarına gitti. En güzel elbiselerini giydiler. İkisi de seçilmeyi umuyordu. Ama oğlan nişanlısıyla odada yalnız kalınca cebinden çıkardığı yarım yüzüğü içi şarap dolu bardağa atarak masanın üzerinden kıza uzattı. Kız bardağı alarak şarabı içti. Ama bardağın dibinde yarım yüzüğü bulunca yüreği hızla çarpmaya başladı. Boynuna bir zincirle astığı diğer yarım yüzüğü çıkartıp öbürüyle karşılaştırınca iki yüzük birbirine tıpatıp uyuyordu. O zaman oğlan, ben senin ayı postlu olarak gördüğün nişanlınım. Tanrı'nın inayetiyle yine insan kimliğine kavuştum ve her türlü günahtan arındım diyerek kıza yaklaştı ve onu kucakladıktan sonra bir öpücük kondurdu.
Kızın ablaları süslü püslü giysiler içinde döndüklerinde yakışıklı delikanlının küçük kardeşlerini seçtiğini görünce ve onun ayı postu olduğunu öğrenince kızgınlıktan küplere binerek dışarı fırladılar. Biri kuyuda boğuldu, diğeri ise kendini ağaca astı. Akşam olunca kapı çalındı. Damat kapıyı açınca karşısında yeşil ceketli şeytanı gördü. Şeytan şöyle dedi: "Gördün mü? Bir yerine iki can aldım."